Merhabalar. Bu videoda sizlere Beymen Pazaryeri entegrasyonu nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Bunun için Entegra ana menüden ayarlara giriyoruz. Ayarlardan pazar yerleri Beymen sekmesini açıyoruz. Bu alandaki aktif kutucuğu eğer sizlerde kırmızıysa, yani lisansınız yoksa satış birimimizi arayarak bu kısmı aktif hale getirtebilirsiniz. Buradaki aktif kutucuğunu tıklıyoruz. Ardından API bilgilerini almak için Beymen paneline giriş yapıyoruz. Beymen panelinde bu alandan hesap bilgilerime ulaşıyoruz. Hesap bilgilerimi alanına geldiğimizde entegrasyon bilgileri bu alanda görünür. API bilgileri, API key kısmını buradan seçip kopyalıyoruz. Ayarlardaki API key alanına yapıştırıyoruz. Buradan yine API şifresini görünür hale getirip bu bilgiyi kopyalıyoruz ve aynı şekilde API şifre alanına yapıştırıyoruz. Buradaki işlemleri sağladıktan sonra ürünlerin Entegra'dan Beymen tarafına gönderilebilmesi için buradaki ürün eşitle kutucuğunu tıklıyoruz. Barkod olarak GTIN alanının gönderilmesini isterseniz buradaki kutucuğu tıklayabilirsiniz. Ya da bu kutucuğu boş bıraktığınızda barkod alanını barkod olarak barkod kısmından gönderebilirsiniz. Eğer Beymen tarafına farklı boyut ebatlarda resim göndermek istiyorsanız buradaki resimler 2 kullanılsın kutucuğunu tıklayabilirsiniz. Ya da bu alanı boş bırakarak varsayılan görsellerin gönderimini sağlayabilirsiniz. Grubu Beymen olan resimleri gönder. Ürün içinde grubu Beymen olan resimler Beymen tarafına gönderilir bu kutucuğu tıkladığımızda. Kutucuğu boş bıraktığımızda ise varsayılan resimler Beymen tarafına gönderilir. Varyanta satış fiyatı gir. Eğer varyanta özel satış fiyatı gönderiyorsanız buradaki kutucuğu tıklayabilirsiniz. Bu alanı boş bıraktığımızda ise varyanta özel fiyatlarımız gönderilmez. Varyanta özel görsel ekle. Bu kutucuğu tıkladığımızda varyanta özel görsel gönderim sağlayabiliriz. Boş bıraktığımızda ise varyanta özel görsel gönderimi gerçekleştirilmez. İsteğe bağlı kullanabilir ya da boş bırakabilirsiniz. Sipariş işle. Bu kutucuğu tıkladığımızda siparişler Beymen tarafından Entegra'ya düşebilir duruma geliyor. Bu alanı tıklıyoruz. Cari örnek. Eğer Entegra'ya bağlı muhasebe entegrasyonu kullanıyorsanız bu alandan cari örnek belirleyebilir ya da değişimini sağlayabilirsiniz. Cari sayaç kullan. Yine Entegra'ya bağlı muhasebe entegrasyonu kullanıyorsanız cari kodlarına sıralı bir şekilde sayaç eklenir 1, 2, 3 şeklinde. Bu alanı kullanmadığımız zaman, boş bıraktığımız zaman sayaç eklenmeyecektir. İsteğe bağlı kullanabilirsiniz.
Sipariş gün aralığı. Burada 3 olarak görünüyor. Bugün ayın 10'u, yani 7'si ile 10'u arasındaki siparişler entegreye düşebilir durumda. Burada gün aralığını belirleyebilirsiniz ya da değişimini sağlayabilirsiniz. Sipariş durumu. Burada entegreye düşmesini istediğiniz sipariş durumlarını seçebilirsiniz. Bir veya birden fazla sipariş durumunu bu alandan seçebilirsiniz. Siparişleri otomatik onayla. Beymen tarafına sipariş düştüğünde otomatik olarak onaylansın isterseniz bu kutucuğu tikleyebilirsiniz. Ya da manuel onaylamak isterseniz kutucuğu boş bırakabilirsiniz. Buradaki işlemlerimizi sağladıktan sonra sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme işlemi sağlandıktan sonra kategorileri güncelle, renk beden güncelle ve markaları güncelle butonlarına sırasıyla tıklıyoruz ve ardından tekrar kaydet butonuna tıklıyoruz. Entegrasyonumuz gerçekleşti. Şimdi fiyatlarla alakalı kısma geçiyorum. Burada eğer varyanta özel satış fiyatı göndermek istiyorsanız buradaki kutucuğu tıklıyoruz. Beymen yeni bir pazar yeri olduğu için önce genel sekmesi, fiyatlar sekmesine geliyoruz. Burada Beymen'e özel bir fiyat alanı belirlemek istersek artı butonuna tıklayıp Beymen fiyatlarımız için fiyat alanları oluşturabiliriz. Örneğin Beymen liste fiyatı, artı butonu, Beymen indirimli fiyat, kaydediyorum. Bu alanların da geçerli olabilmesi için yine kaydedip ayarları kapatıp açmam gerekiyor. Kaydetme işlemi tamamlandıktan sonra ayarları kapatıp tekrar ayarlar butonuna tıklıyoruz. Fiyatlar sekmesine geliyorum. Bu alanda sağ tıklayıp ekle diyorum ve seçiniz olan kısma Beymen'i seçiyorum. Buradan liste fiyatı alanı için Beymen liste fiyatını seçiyorum. Tabii bu alanlara eğer daha önce giriş yapmış olduğunuz farklı pazar yeri varsa fiyatları dolu olan, buradan o pazar yerlerini de seçebilirsiniz. İsterseniz örneğin fiyat 1, fiyat 2 de seçebilirsiniz. Beymen'e fiyat 1 ve 2'den fiyat gönderimi sağlayabilirsiniz. Beymen'e özel fiyat isterseniz de buradan fiyatları ekleyip liste fiyatı benim yaptığım gibi indirimli fiyat, satış fiyatı için de indirimli fiyatı seçiyorum. Varyant özel satış fiyatını tiklemiştik. Varyant özel satış fiyatı göndermek istiyorsanız buradan da varyant özel satış fiyatımızı belirliyoruz. Buradaki işlemlerimizi tamamladıktan sonra yine sağ alttan kaydet butonuna tıklıyorum.
Kaydetme işlemimiz tamamlandı. Ayarlardan çıkıyorum. Beymen menümüzün bu alana gelebilmesi için CTRL F5 ya da Entegra'yı kapatıp açıyoruz. Bu alana Beymen menümüz geliyor. Beymen'e varyantlı ve varyantsız ürün gönderimi için önce kategori eşleştirmeleri yapılması gerekiyor. Kategoriler için kategoriler menüsüne tıklıyoruz. Sol alt köşede bulunan kategori bazlı kategori eşleştirme butonundan kategori bazlı eşleştirme videosunu izleyip kategori bazlı eşleştirmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Varyantlı ve varyantsız ürün gönderimi içinse ana menüden ürünlere tıklıyoruz. Buradan herhangi bir ürüne çift tıklayıp açıyoruz. Pazar yerleri sekmesi, Beymen sekmesini açıyoruz. Sol altta bulunan video butonundan Beymen tarafına varyantlı ve varyantsız ürünler nasıl gönderilir? Bunun videosunu izleyip ürünlerinizin gönderimini sağlayabilirsiniz. Siz de bu işlemleri sağlayarak Beymen Pazaryeri entegrasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz.